Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber ENS Yayınları'nın TYT Destek Matematik Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımızın boyutuna bir bakalım. En olarak A4 kağıdından çok azıcık daha dar. Boy olarak da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kaynağımız burada gösterildiği gibi 135 tane test, 1598 tane de soru içeriyor. Ve toplamda 304 sayfadan oluşuyor. İçindekiler kısmı da bu şekilde 11 üniteye ayrılmış. Arkadaşlar bu destek serilerinin her bir ürünü öğrenilmeyen ya da eksik öğrenme neticesinde unutulan yani bilinmeyen konulara ışık tutmak, bu konularla ilgili kalıcı öğrenme sağlamak amacıyla hazırlanmış. Arkadaşlarım bu kitabı kullanırken öncelikle ENS uygulamasını indiriyorsunuz. Sonra buradaki konu destek testlerini videoları izleyerek çözüyorsunuz. Daha sonra da bu şekilde konu uygulama testleri var. Sonra da tabii ki bunları çözüyorsunuz. Bunların da çözümlü videoları mevcut. Sorular tamamıyla konu sıralamasına göre düzenlenmiş. Video desteğiyle de kademeli olarak ilerliyor. Oldukça yeni nesil sorular var arkadaşlar. Şöyle de bir bakalım. Düzen diğer bölümlerde de aynen bu şekilde işliyor arkadaşlar. Konu uygulama testi ve konu destek testleriyle. Aralarda da bu şekilde eski konulardan karışık olarak hazırlanmış konu tarama testleri bulunuyor. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.